Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın yeni bölümünden yepyeni kareler getirdim. Herkesin severek beğenerek izlediği Ada Masalı dizisinin yeni bölüm ön izlemesi yayınlandı. Ve sonrasında ise yeni bölümden en çok dikkat çeken sahnelerden yepyeni kareler gelmeye başladı. Ben de hemen sizlere iletmek istedim. Ada Masalı yepyeni bölümüyle e, Salı akşamı Star T V ekranlarında olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.